Yeni sesler, yeni hikayelerle HitFactory başlıyor.
Bu kez anlatamam. Çok erken kalktım.
Böyle miydi?
Dönsen geri, kurdun bir tuzak.
Olamadım. Kar beyaz.
Durmasın ellerin.
Olmaz.
Toplanırız bu defa.
Yok. Eğilmeden güneşe.
Bu sahnede ezber bozan yorumlar,
Haber saldım dört bir yana.
kendi hikayesini anlatan sesler,
Günün aydın olsun çocukluğum.
binlerce kişi arasından seçilen yarışmacılarımız ilk performanslarının ardından büyük jürimiz Ersay Üner, Ozan Çolakoğlu, Oğuz Sefacan, Feride Başbuğ ve Samsun Demir tarafından değerlendirilerek yarı finale kalmak için yarışacak. Hazırlan çünkü Hit Factory'de şimdi sahnede müzik var.